Tamam mısın? Çok kaçma. Sağdan kaçarsan nereye gidecek? Ay solundan. Babaoğlu. Buraya bakıyor köpek. Neyse tamam kal abi. Reyna nerede? Hop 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 hop. Hop yattı ya. Aferin oğluma benim be. Uçmadıysa. Hadi. Aferin be. Bravo. Sende sende. Ben boşa attım. Aferin be. Al abi al al. Çok parçalandı gibi ya. Aferin. Ya güneşe çıktı yine. Neyse. Al. Uçmadıysa. Hadi.